F1 oyunları ne ara bu konuma geldi? Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videoda F1 24 alınır mı? F1 oyunlarının gidişat noktası ve pistlerin güncellenmesi gibi oyundaki tüm değişiklikleri sizlere güzelce özetleyeceğim ve F1 oyunlarının gidişatına bakacağız. Başlamadan önce eğer ki videoyu beğenip abone olabilirseniz gerçekten çok sevinirim. Yorumlara sizlerin de fikirlerini bekliyorum. Şimdi zaten daha öncesinde F1 24'ün ilk bakışını yapmıştık. Ama orada size güncellenen pistleri gösterememiştim. Şimdi Belçika, Spa, Katar, daha sonrasında Silverstone gibi 3 pisti de göstereceğim. Oyunun menü düzeni ne yazık ki 23 ile aynı. F1 24 şu anda 70 dolarlık bir fiyat etiketine sahip. Özellikle bizim için yüksek olsa da global tarafta da birçok insan bu konuda şikayetçi.
Welcome along, everybody, to a venue that was built for speed.
Çünkü yapılan değişikliklerin yeterli olmadığını düşünüyorlar.
Once an airfield, now one of the finest racetracks in the world.
Araç modellemeleri tamamlandı.
It's qualifying day here at Silverstone for the British.
İlk videoda tamamlanmamış haldeydi. Şimdi Silverstone'da Britanya'da McLaren'le piste çıkacağız. Silverstone genel anlamda çok kötü görünüyordu oyun içerisinde F1 oyunlarında ve ben bunu defalarca dile getirdim. Gerçekten güncellenmesi gerekiyor demiştim. Nihayet güncellendi. Araç setup kısmında şöyle bir değişiklik var bu sene. Motor freni özelliği getirildi. MGUK tarafında ayarlar yapabiliyorsunuz. Eğer ki engine braking olayını motor freni yüzdesine düşürürseniz aracın arkası stabilleşiyor ama enerji geri kazanımı yavaşlıyor. Tam tersi durumda da enerji kazanımı artarken aracın stabilitesi azalıyor diyebiliriz. Mantık bu şekilde. Ancak bu güncelleme bile oyunun oynanış kısmındaki handikapını kapatamıyor. Gerçekten şu anda F1 oyunları camiasında, F1 oyunları topluluğunda ciddi bir öfke ve hayal kırıklığı hakim. Şu anda Steam tarafında %59'luk olumlu yorum var. Yani bu da oldukça düşük. Özellikle grafik motorunun da tuhaf bir şekilde F1 2015'ten 16, 17, 18, 19 yani bu saydığım oyunlardan bile geride görünmesi açıklanabilir bir durum değil. Ego Engine motorunun yeni versiyonuyla yapılan ilk F1 oyunuydu ki gece grafikleri halen daha en iyi F1 oyunu F1 2015. Normal gündüz grafikleri de şu ankinden çok daha iyi. Bunu daha öncesinde de defalarca dile getirmiştik. Yani şu anda günümüz çağında grafikler zirveye ulaşırken oyunun bu konuda geride kalması da oyuncuları tatmin etmiyor. Görsellik açısından çok önem verilen bir konu. Oynanışın yanı sıra çoğu oyuncu grafikleri önemsiyor. Çünkü gamepad ile klavye ile oynayanlar var. Onlar için grafikler daha da önemli noktaya çıkıyor. Zaten e-spor ve simülasyon tarafına önem verenler grafikleri genellikle kısıyorlar ki daha iyi bir oynanış deneyimi elde edebilsinler. Grafikler konusunda da oyun kötü durumda. Motor sesleri olarak da oyun yeterli seviyede değil ne yazık ki. Renault motoru fena değil ama genel anlamda tatminkar olduğunu söyleyemeyiz. Bu da oldukça Can sıkıcı bir durum oluyor oyuncular içerisinde. Oynanış kısmında şöyle bir açıklama yapıyorlar. F1 2023 gerçek F1 pilotları tarafından gerçekçi bulunmamış. Bu nedenle F1 24 tarafında bunu değiştirmişler. Ama bence asıl nokta şuydu. F1 24'ün sürüş dinamiklerini geliştirmeleri için Project Cars ekibi dahil olmuş projeye. O yüzden bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü o oyun arcade temelli bir oyundu ve F1 oyunları genellikle simülasyonla arcade arasında bir köprü görevi görüyordu. 22 ve 21'de biraz daha bu iş simülasyona doğru kayar gibi olmuştu. Ama körblere dokunamıyordunuz. 23 tam tatlı bir noktaydı. 20'den bile daha iyiydi. Bunu defalarca söyledim. Ama 24 tarafında gerçekliğin çok uzağında bir sürüş görüyoruz. Şu anda buraya koyamıyorum ama illaki görmüşsünüzdür. Monaco'da vesaire böyle direksiyonu tam açıyla döndürüp tuhaf yarış çizgileri elde ediyorlar. Gerçek hayatta olmayacak şekilde durumlar görüyoruz. Bunu güncelleyeceklermiş. Söylenene göre yakın dönemde bir güncelleme gelecek ve oynanış kısmı değişecek. Ama bunu bu şekilde piyasaya sunmak ve oyuncular tarafından bu şekilde eleştirilmek doğru olmaz. Bence bu oyunun yani beta testi yapılıyor. Orada neden bu fark edilmedi veya niye böyle bir yola gidildi bilmiyorum. Oynanış kısmı gerçekten can sıkıcı gibi görünüyor ama bence en büyük problem oynanış kısmında değil. Bu bir şekilde çözülür. Güncelleme ile vesaire. İstenilen yola belli bir açıda girebilirsiniz. Fakat bence en büyük sorun şu. Oyunda yapabileceğiniz şeyler 23, 22, 21, 20, 19 aynı. Hatta kariyer modunda geriye gidiş söz konusu. Yani şimdi birkaç özellik getirdiler. İşte kariyer modunu baştan aşağı değiştirdik diye. Ama bu özellikler F1 2018 ve 19 oyunlarında vardı. Hatta F1 2017'de gösteri sürüşleri bile yapabiliyordunuz. Klasik araçlarla daha güzel ara sahneler vardı. Tek düzeydi. Ama ilk başta o dönem çıkış yaptığında gerçekten güzel bir etki bırakmıştı. Yarış sonlarında biz manasız bulsak da röportajlar yapabiliyorduk 2018'de. Bunun geliştirilip daha böyle gerçekçi hale getirilmesi gerekirken tamamen kaldırıldı.
DRS now enabled. DRS enabled.
Hatta F1 2011, 12 ve 13 dönemlerine baktığımızda oyunda yapabileceğiniz daha fazla içerik varken genç sürücü testini, daha sonrasında padoktaki F1 atmosferini yaşayabildiğiniz animasyonlar vardı. Yağmur grafikleri keza yine daha iyiydi. Arada geçen 10-12 yıllık bir süreç var ama oyun gelişmek yerine geriye gidiyor. Ama mesela güzel yaptıkları konulardan birisi de şu: yeni oyunda 3 pisti lazerle taramışlar. Silverstone, Belçika, Spa ve Katar. Zaten sırayla gideceğiz. Bu pistler daha iyi hale gelmiş. Silverstone özellikle ilk sektör konusunda çok saçma bir konumdaydı. Güzel oldu. Ama oynanış konusunda oyun beni teşvik edemiyor.
Yani ben F1 oyunlarını uzun yıllardır oynarım. Kanalımızın temel noktası F1 oyunları, kariyer modu. Ama 23 ve 22 ile, yani daha hepsini sırayla saymayacağım, diğer F1 oyunlarına göre bir farklılık göremiyorum.
Okay, we lost the position.
Bu nedenle oyunda bir oynama hissiyatı oluşturmak zor oluyor.
Try to keep focus.
Yani bir mod kurup kendiniz hikaye oluşturmanız gerekiyor. Onun dışında oyun ham olarak iyi bir kariyer modu sunamıyor ne yazık ki. Ben açıkçası oyun çıkmadan önce bu konuyla ilgili açıklama yaptıklarında, bize oyunculara duyurduklarında kariyer modunun baştan aşağı değişeceğini düşünmüştüm. Ne yazık ki böyle bir durum olmadı. Bu sene hikaye modu da yok. Gerçi 2023 yılındaki hikaye modu çok da iyi değildi. O konuda iyi bir hikaye modu görememiştik. Bu sene olsa farklı bir hikaye olur muydu onu da bilmiyorum. Muhtemelen devam ederse 25'te sıfırdan bir hikaye modu görürüz diye düşünüyorum. Aiden Jackson'ın hikayesi çok tıkanmış bir noktadaydı. Zaten Kalimayer'e odaklandılar geçen yıl. Ama yine oyunda bir haftalık oynanış konusunda farklılık oluşturmuştu bizlere.
Thank you very much. Difficult race. We just didn't have the pace today.
2021 bu konuda en iyisiydi. Yani oyunun gidişat noktası tuhaf. 2021 oynanış olarak keyifli bir oyun değildi. Ama kariyer modu ve hikaye modunun getirmiş olduğu yenilik, daha sonrasında kariyer ve My Team modlarındaki bu yeni güncelleme ağacı o dönem için güzel bir eklenti olmuştu.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Fakat güncelleme ağacı halen daha aynı ki 2017 ve 19 arasındaki güncelleme ağaçları daha iyiydi. En azından mühendisinizle ikili diyaloglar görebiliyordunuz. Tek düzey animasyonlar olsa da bunların geliştirilip devam ettirilmesi gerekiyordu. Ne yazık ki olmadı. Mesela bakın Belçika Spa'yı dönerken aracın arkasını görüyorsunuz. İşte bu bahsetmiş olduğumuz gerçekçi olmayan dönüş hissiyatı. Klasik pistlerin ve klasik araçların gelmesi gerektiğini milyon kere söyledik. Bu konuyla ilgili şu anda bir kıpırtı yok. İleride yapabiliriz diyorlar ama bir ilerleme olmuyor maalesef.
And that's P13, P13.
Sürüş konusunda mesela Belçika Spa'da bunun örneğini daha iyi göstereceğim. Özellikle biraz sonrasında yağmurda sürüş yapacağız. Yağmurda oyunun sürüş hissiyatı çok basitleşmiş. Hiçbir şekilde zorlanmanıza gerek yok. 22 ve 21'de yağmur yağdığında o kadar çok geriliyordunuz ki 23'te öyle ama 22 ve 21 bu konuda daha zorlayıcıydı. Sizi bayağı bir zorluyordu. O kadar zor olmasına gerek yok ama bu kadar da kolay olmamalı. Arada bir denge olmalı diye düşünüyorum. Zaten biraz sonrasında göreceksiniz.
We have Perez, Russell, Norris, Albon, Sainz, Oscar Piastri, Leclerc, Bottas, Hamilton, Sargent.
Sonrasında grid dizilim animasyonları da aynı. Şimdi bunlar aynı kalınca oyuncular ister istemez aynı oyunu oynuyoruz diye düşünüyor. Böyle olunca da bayağı sert şekilde eleştiriyorlar. Şimdi yağmur altında bir sürüş yapacağız. Start konusunda iyi bir start aldık. Birinci viraja doğru gidiyoruz. Tüm asistler kapalı bu arada, direksiyonda oynuyorum. Kanalımıza yeni gelenler için söyleyeyim bunu.
Normalde böyle bir sürüş yapamazsınız. Gerçek hayatta F1 araçlarını görüyoruz. 23-22 öncesinde de böyle bir sürüş yapmanızın imkanı yok. ERS tarafında artık ERS'yi şarj moduna alabiliyorsunuz. Çok hızlı şekilde şarj oluyor ve çok çabuk şekilde bitiyor. Bu biraz daha taktiksel açıdan ERS'yi kullanmanızı gerektirecek. Yani fena bir durum değil. Ama tabii oynanış konusunda çok ciddi bir yenilik sunamıyor. Bence 23'ün oynanışı çok ufak bir şekilde değiştirilse bile genel anlamda yoğunlaşılması gereken yer oyunun içerikleriydi. My Team zaten aynı. Bu arada My Team konusunda bir değişiklik yok. Kariyer modunu değiştirdik dediler ama My Team moduyla ilgili bir açıklama yapılmadı. Muhtemelen gelecek yıl bir şey yapacaklar diye düşünüyorum artık yaparlarsa. Mesela şimdi yeri gelmişken görüyorsunuz Pouhon virajını bu şekilde yağmurda dönemezsiniz, imkanı yok. Özellikle yoğun yağmurda belki interlastiklere sahip olsanız bir şansınız olabilir ama özellikle bu jenerasyon araçlarla bu yağmurda imkanı yok. Bunu da belirtmiş olalım. Yağmur grafikleri olarak da bu arada 2016 ve 15'in üstüne çıkamadılar. Halen daha onu da söylemem gerekiyor. Beni en çok şaşırtan nokta şu oldu. Mesela şu anda Belçika Spa'nın meşhur Raidillon ve Eau Rouge kombinasyonunu gördünüz. İmkanı yok, böyle çıkamazsınız. Direkt bariyerlere gömülürsünüz. 2021'de Lando Norris yapmıştı. Yine Pouhon virajını görüyorsunuz. Pistin dışına buraya taştığınızda böyle tam gaz gidemezsiniz. Bu da diğer bir gösterge oldu açıkçası. 2 saniye ceza aldık ama önemli değil. Biz şu anda buna bakmıyoruz. Beni en çok F1 24 konusunda şaşırtan konu şu oldu. F1 2018'i grafiksel açıdan hiç iyi şekilde hatırlamıyordum. Ki iyi değil diye düşünüyordum. Bir şöyle eski videolarıma baktığımda şoka uğradım. F1 2018 24'ten iyi görünüyor. Yani 2019'un zaten çok iyi olduğunu biliyoruz grafiksel açıdan ve tamamlanmış bir oyundu. Hata açısından da iyiydi. Çok fazla hata almıyordunuz. 2017-18 zaten onları söylemeyeceğim. Ama 18'in grafikleri beni ciddi şaşırttı. 24'ten bile iyi göründüğü için. F1 oyunları nereye gidiyor, ne olacak ileride bilmiyorum ama bu şekilde ilerlemek pek mümkün olmayacaktır.
We've dropped to P17, P17.
Şu anda Katar pistindeyiz. Losail pistinde sürüş yapıyoruz. Gerçekten sürüş yapmak muazzam bir hissiyat bu pistte. Yere basma gücünüz fazlaysa yüksek hızlı virajları tam gaz dönebiliyorsunuz hiç fren yapmadan, ki Monaco'da fren yapmadan birçok e-sporcu tur atmayı başardı. Bu da güncelleme gerektiğini net bir şekilde bizlere gösteriyor. F1 24'te 1.05'lik bir derece elde ediyorlar.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Genel anlamda ki imkansız. Gerçek hayata göre 6-7 saniyelik bir fark söz konusu.
Evet, 5 kırmızı ışığın sönmesiyle Losail pistinde yarışa start veriyoruz. Yumuşak lastiklerle start aldık. Yapay zeka daha iyi, onu da söylemek gerekiyor. Yetersiz noktaları söylüyoruz. İyi olan noktaları da söylemek gerekiyor. Yapay zeka daha iyi ve ERS'yi daha aktif şekilde kullanıyorlar. Mücadeleyi bırakmıyorlar. Eğer ki bir güncelleme ile düşürülmezse geçen yıla kıyasla daha fazla zorlayıcı olduklarını düşünüyorum şimdilik. Çünkü büyük bir güncelleme gelecek ki o güncellemede sadece oynanış değişmeyecektir. Diğer konulara da bakacaklar yüksek ihtimalle. F1 oyunlarına yeni soluk getirecek bir şey gerekiyor. Mesela gerçek hayatta F1 2012 sezonunu farklı senaryolarla oynayabilsek veya hikaye modu olarak biz oynayalım. İşte bize sorsun, Vettel'i mi oynayacaksın, Alonso'yu mu? İkisinin bakış açısına göre hikayeyi görebilelim. Hamilton da dahil olabilir. Çünkü üçlü bir şampiyonluk savaşı vardı. Hatta sezon başında dörtlü diyebiliriz. Jenson Button da olaya dahildi. Sonrasında 2021 dahil edilebilir. Verstappen ve Hamilton muazzam bir sezondu. Lauda Hunt olayı belki olabilir. Rush filminden ilham alınarak yapılabilirdi. Bunları ben olsam yapardım açıkçası ama böyle bir durum pek mümkün olur mu? Sanmıyorum. Evet, böylelikle Katar Grand Prix'sini Lando Norris kazanıyor ve biz de Alpine'le puan almayı başarıyoruz.
Good job, guys. Good job,
Gerçekten önde kalmak çok zordu. Bir de şöyle bir durum var.
everybody around the piste with me for the first race.
Artık böyle yarış sonlarında pilotların radyo mesajıyla konuştuğunu görüyorsunuz.
It's been great, and I'm looking forward to more.
Ve yarış mühendisiniz ilk bakış videosunda söylediğim gibi sizlere hedefler verebiliyor.
Now, at last, a winner in Formula One.
Kariyer modunda değişiklikler konusunda da bazı işte özel uzmanlar var. Onların dediklerini yaparsanız güncelleme konusunda daha açık bir hale geliyor diyebiliriz.
Race victory and fastest lap as well today really shows the level of dominance that this driver had over the opposition.
Kısacası kariyer modu konusundaki yenilikler bunlar. Buradaki animasyonlar ne yazık ki önceki oyunlarla aynı.
Dominance from the start to finish, and it's for the rest of the competition to try and catch him now.
Podyum kutlaması vesaire. Şimdi gelelim asıl konuya. F1 24 alınır mı? Eğer ki F1 23'ünüz varsa şu anda acele edeceğiniz hiçbir durum yok.
Our drivers are making their way out for the podium celebrations, and it's going to be McLaren picking up the winner's trophy.
EA Play Pro ile oynayabiliyorsanız tabii ki sıkıntı yok, oynayın.
Congratulations to the entire team for that fantastic performance.
Ama gidip bu oyunu şu anda almanızı tavsiye etmem. Oynanış iyi olsa da tavsiye etmem. Çünkü 22 ve 23 elinizde varsa çok devasa bir şey kazanmayacaksınız. Muhtemelen ilerleyen aylarda ciddi indirimler gelecektir. O şekilde güzel bir indirim gelirse alınabilir online tarafta oynayabilmek için. 2024 araçlarını sürelim derseniz.
Umarım videodan keyif almışsınızdır. Önümüzdeki günlerde güzel bir planım var kariyer moduyla ilgili.
Keep your concentration and let's bring it home.
Takipte kalın, videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yorumlara sizlerin ne düşündüğünü bekliyorum. Beni Twitter ve Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz.
You're pulling out a second a lap on the car behind. Really good stuff.
Discord sunucumuz da mevcut açıklama kısmında. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.